Son TYT denemesindeyiz arkadaşlar. 45. TYT denemesi. İlk sorumuzda kristal yapıdaki cisimlerin yüzeylerine dışarıdan uygulanan basınç ile orantılı olarak yüzeyler arasında potansiyel fark oluşmasına piezoelektrik olayı denir. Bakın basınç ile orantılı olarak diyor. Demek ki basınç arttıkça potansiyel fark da artıyor. Kuvvet artarsa yüzeyler sabit olduğu için basınç artar. O halde potansiyel de artar. Yani gerilim de artar. Elektronik tartılarda ve çakmaklarda kullanılıyor. Evet, elektronik tartılarda ağırlık bir basınç oluşturuyor. Çakmağı da parmağımıza bastırdığımızda kuvvet bir basınç oluşturuyor ve oradan bir gerilim, dolayısıyla bir elektrik akımı oluşuyor. Burada kullanılıyor. Mekanik enerji elektrik enerjisine dönüşmüştür. Hareketten dolayı mekanik enerji diyoruz ona. Elektrik enerjisine dönüşmüştür. Cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorumuzda ince kenarlı mercek önüne konulan cismin görüntüsü boyca kendisinden büyüktür diyor arkadaşlar. Hangileri uygulanırsa görüntünün boyu kesinlikle küçülür. Kırıcılık indisi daha büyük bir ince kenarlı mercek kullanmak. Kırıcılık indisi, bakın indis ile odak uzaklığı F mesela, F diyelim. Nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır. Ters orantılı. Bu ifadeyi unutmayalım. Orantılıdır. Aynı zamanda bakın burada geçiyor eğrilik yarıçapı. Eğrilik yarıçapı ile eğrilik yarıçapı ile F odak uzaklığı doğru orantılıdır. Doğru orantılıdır. Orantılıdır. Merceklerimizi çizelim. Bakın burada. Şimdi ince kenarlı bir merceğimiz var. Şu şekliyle hemen bir asal eksen çiziyorum. Cismimizi çiziyorum. Bakın bir tane cisim. Şöyle çizdim. Diyor kendinden büyük olacak. Şuraya büyük bir cisim görüntüsünü çizdim. Hemen ikinci bir merceğimizi alalım. Çünkü iki durumda görüntü büyük olabiliyor. Bir, gerçek görüntü büyük olabiliyor. İki, sanal görüntü de büyük olabiliyor. O ne zaman? Tabii ki o da odakla mercek arasında iken oluyor. Cismimiz buraya koyalım. Görüntümüz de burada oluşsun arkadaşlar. Şimdi iki durumda görüntü cisimden büyük gördüğünüz gibi.
Şimdi bu ifadeler nasıl etkileyecek? Bakın şuraya mesela burası F olacak. Burası 1,5 F ise mesela burası 3 F'tedir ve büyüktür. Mesela burası F ise bakın burada F'ten daha küçük bir değerken bu da görüntü kendisinden büyüktür. Şimdi ilk ifadeye bakalım. Daha büyük diyor. İndisi büyütürsem odak uzaklığı küçülür. Odak uzaklığı küçülür arkadaşlar. Odak uzaklığı küçülünce şuraya bakalım. Şurayı inceleyelim. Cismim bakın ne olacak? Belki odağın arkası bu tarafına geçecek. Bu tarafa geçtiği anda eşit, büyük, küçük 3 ihtimalde söz konusudur. Demek ki bu kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Bunu çıkarıyorum. Evet, eğrilik yarıçapı diyor. Büyük olduğunda ne olacak? Eğrilik yarıçapı odak uzaklığı büyüyecek. Odak uzaklığı büyüyünce şunu düşünün. Cisim buradayken odak uzaklığı büyüdü. Büyüyünce buraya geldi bakın arkadaşlar. Ne oldu? Cisim sonsuzda oldu. Hatta buraya geldi, daha da büyüdü görüntü. Bakın şuradaki gibi oldu. O zaman biz küçülür istiyoruz. Bu da olmadı. Kırıcılık indisi ince kenarlı mercek yerine kalın kenarlı mercek kullandığımızda her zaman görüntü cisimden küçük olacaktır. Görüntümüz küçülecektir. Kesinlikle doğru olan ifade budur. Cevabımız B'dir. Üçüncü sorumuzda O1 ve O2 noktalarından birleştirilmiş farklı kalınlıktaki yaylardan Z yayında oluşturulan atmanın ilk yansıyanları ile iletilenleri gösterilmiştir diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi yaylarımızın isimlerini yazalım. X, Y ve Z. Arkadaşlar her zaman iletilen, şu iletilen bakın, iletilen gelen atmayla aynıdır. Demek ki Y'den baş aşağı bir atma gelmiş ki bakın şu iletilen, şurasının bağlantı noktası, şöyle gelen bakın böyle bir gelen var ki iletilen atma bu olsun. Burası X, burası da Y bakın. Evet, Y'deki atma bakın buradan yansıdığında da aynı yönde yansımış. O halde şu bağlantı noktamız baktığımızda ters dönmemiş. Demek ki kalından inceye gelmiş. Kalından inceye gelince atmamız ters dönmüyordu. Baş aşağı gelmeli ki iletilen baş aşağı olsun. Ve yansıyan da baş aşağı ise kalından inceye geçmiş.
Şimdi buraya iletilen atmamız bu yönde olduğuna göre şimdi Y ve Z arasındakine bakalım arkadaşlar. Y ve Z arasındakine bakalım. İletilen bu yöndeyse Z'den gelen de kesinlikle baş aşağıdır. Ama yansıyana bakınız, ters dönmüş. O halde inceden kalına bir geçiş olmuş. Şimdi burası da Y ve Z idi. Burası da O2 idi yazmış oldum. Z yayında oluşturan atma baş aşağıdır. Kesinlikle doğru. En yavaş Y'dedir. Y kalın olduğu için evet kesinlikle doğru. X yayı Z yayı incedir. Bakın X de ince ama ne kadar inceliklerini karşılaştıramıyorum. Hızlarını bilseydim, şu hızları bilseydim karşılaştırabilirdim. O halde 1 ve 2 cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda özdeş dirençler ve iç direnci önemsiz pille kurulmuş elektrik devresi şekilde gösterilmiştir diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Dirençler birbirine paraleldir. Bakın arkadaşlar buradan çıkan akım ne oldu? İki kola ayrıldı. İki kola ayrılıyorsa kesinlikle dirençlerimiz paraleldir. Dirençler birbirine paralelse pile de paraleldir. Pile seri olamaz. Yeni halini şöyle çizebiliriz bakın. Burada bir direncimiz var. Aşağıda bir direncimiz var. Paralel ve bunlar gördüğünüz gibi pile paralel. Tekrar paralel. Dirençlerden geçen akımlar toplamı pilden geçen akıma eşittir. Evet, buradan çıkan akım ikiye ayrıldığı için bunların toplamı buradan çıkan akıma eşittir. Bu da doğru. O halde 1 ve 3 cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci soruda arkadaşlar Duygu 90 derecelik açı ile kesişen iki düzlem ayna önüne konulmuş çalar saatin görüntüsüne bakarak saatin kaç olduğunu söylemek istiyor. Duygu'nun söylemesi gereken doğru saat nedir? Arkadaşlar şimdi biliyoruz ki simetriktir görüntü düzlem aynada. Yani tek bir aynamız varsa bakın şöyle bir karşımızda bir aynamız var. Şurada bakın şöyle bir şurada da tam karşısında bir saatimiz var. Mesela saatimiz burada şöyle diyelim. Şunu da saatle şöyle çizeyim bir daha basitçe bir çizeyim bakın. Saatimiz şuraların nokta şeylerini göstereyim. Ne olsun bakın arkadaşlar. Saat mesela şöyle 10 olsun. 11 olsun pardon. 11. Şurası 11 olsun. Evet 11. Şurası 12. Bunun simetri nedir arkadaşlar? Şurada 1'dir değil mi? 1. Ben aynada saati 1 olarak görürüm. Yani bunun simetriğini aldığım için aynada saati 1 olarak okurum. Yani buradaki bir gerçek saatim 11 iken bunun simetriği bakın sağa doğru simetri karşıda baktığında elle, sağ el sol elle çakışacak ya. O halde ne olacaktır? 1'dir. Fakat 90 derece olduğu için buradaki Simetriye alınan görüntünün diğer aynada tekrar simetriye alındığı için orijinal haline dönmüş olur. O halde burada şu kesişim bölgesinde görünen görüntü gerçeğiyle aynıdır. Burada gördüğünüz gibi 2.50 ise saatimiz demek ki gerçekten 2.50'ymiş. Altıncı sorudayız. Doğrusal yatay yolda sabit hızla gitmekte olan aracın kütlesi 6m'dir. İçerisinden diyor 3, içindekiler de 3m'dir. Evet. Araçtan 2m kütle atılırsa aracın bundan sonraki hareketi için ne söylenir diyor. Arkadaşlar atıldığı zaman ne olacaktır? Hafiflediğinden dolayı hızının büyüklüğü artacaktır. Şimdi momentumun korunumunu hatırlarsanız P ilk diyelim. P sona eşit olduğunda önce bakın 9m var. 9m V hızıyla gidiyoruz. Daha sonra ne oldu? Bakın 2m atıldığı için 7m olacak. Burada V üssü hızı olacak. Bakın ne olacak? Mesela buna hızına buradakine 7 derseniz 63 edecek ya. Bu hızda 9. Gördüğünüz gibi hızı arttı arkadaşlar. Hızının büyüklüğü artar. Kinetik enerji artar. Niye artar? Çünkü hızın karesini alıyorsunuz. Kütlede bir azalma var doğru ama hızın karesini aldığımız takdirde kinetik enerjisinde de daha fazla artış olduğunu göreceğiz. Potansiyel enerji yatay yolda gittiği için potansiyel enerjide bir değişim yoktur. Cevabımız D seçeneği. Yedinci sorumuzdayız. Elif yerde duran cennet pembesi valizini açmak için masanın üzerine kaldırıyor. Elif bu iş için Elif gücünü hesaplamak istiyor. Güç nedir? Güç birim zamanda yapılan iş veya birim zamanda harcanan enerjidir arkadaşlar. Bunun için hangilerini bilmesi gerekli ve yeterlidir? Yerden kaldırdığı için potansiyel enerji harcıyor bölü T. Şimdi masanın üzerine geçen zaman evet T'yi bilmeli. Masanın yüksekliği H bilmeli. Valizin ağırlığı mg. Evet bakın mgh bölü T. Bunların üçünü de bilmesi gereklidir. Cevabımız E seçeneği.